Herkese selamlar dostlar. Bugün çok güzel bir 24 saatte ve saatlik olarak kazanç sağlayabileceğimiz bir bulut madencilik platformuyla, kripto katlama platformuyla karşınızdayım. Şu anda bu görmüş olduğunuz sistem henüz çok yeni bir sistem. Bugün açıldı ve direkt sistem gelir gelmez sizlere tanıtmak için şu an hızlı bir video çekeceğim. Henüz yatırım yapmayacağım. Zaten ikinci videomda yatırım olacak, bilginiz olsun. Şu an direkt sizlere bu siteyi gösterebilmek için videoyu atacağım hızlı bir şekilde görün diye. Şimdi kayıt olmak için sign up'a basıyorsunuz. Buradan kullanıcı adı, e-mail, şifre, tekrar şifre yazarak sisteme kayıt olabiliyorsunuz. Ben de hemen sizlerle birlikte kayıt olacağım sisteme. Admin sağlam, bilginiz olsun. Zaten o yüzden şu an hızlı bir şekilde sizlere videoyu yetiştirmeye çalışacağım. Şöyle iki kere kendi şifremi, kullanıcı adım ve e-mailimi girdim. Create account dediğimde direkt kendi hesabımı oluşturmuş oldum. Görmüş olduğunuz üzere şu anda bu şekilde oldukça bir net dediği zaten biliyorsunuz artık ne olduğunu, dashboard kısmı. Şu an burada işte kendi kazandığımız miktarlar gözüküyor, çekimlerimiz, yatırımlarımız vesaire gözüküyor. Şu an benim yatırım olarak 100 dolar gözüküyor. Bu verdiği bonus. Yani bu bonustan çok yüksek bir miktarda bir şey alamıyoruz maalesef. 365 gün boyunca devam ettiğini söylüyor. Ama tabii ki bundan çok düşük miktarlarda para geliyor. Hani bunu bedava bonus olsun diye vermiş. Reinvest kısmından sisteme geri yatırım yapabiliyorsunuz. Bu arada ben dashboard kısmını gerçekten beğendim. My Investment kısmını zaten görüyorsunuz. Kendi yatırımlarınızı buradan görebiliyorsunuz. Funds Withdrawal kısmına geldiğinizde burada hangi coin üzerine bakiyeniz varsa onun çekimini gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan coin'i seçip işte çekeceğiniz tutarı girip buradan işte öncelikle wallet yapmanız gerekiyor. Kendi cüzdan adresinizi buraya giriyorsunuz. Hemen onu da göstereyim. Şöyle kendi Tron hesabıma girip buradan kendi cüzdan adresimi aldım. TRC20 ve Tron üzerine girdim. Save Wallets dediğimde şu anda kendi cüzdan adreslerimi buraya eklemiş oldum. Artık gelip Funds Withdrawal'a bastığımda buradan mesela gelip USD TRC20'yi seçtiğimde direkt burada cüzdan adresim otomatik olarak çıkıyor. Buradan işte çekeceğim tutarı girip direkt buradan çekimimizi isteyebiliyoruz. Zaten sistemde yine ödemeler otomatik gerçekleşiyor. Bu da gayet güzel bir olay. Ben açıkçası dediğim gibi bu şu anda görmüş olduğunuz tasarımı ilk defa görüyorum ve gerçekten çok güzel bir tasarım olmuş. Üzerinde uğraşılmış diye düşünüyorum. Gerçekten güzel bir tasarım. Umarım güzel de kazançlar sağlatır bizlere bu sistem. Çünkü dediğim gibi sistemin tasarımı gayet güzel ve tasarımı güzel olan sistemler genellikle 2-3 gün kadar bizlere ödeme yapabiliyor. Ve bu sistemde 2-3 gün kadar ödeme alırsak gerçekten güzel karlar yapabiliriz. Bir sonraki videomda 50 ile 100 dolar arasında bir yatırım yapacağım. Bir sonraki videom yarın sabah olacak, bilginiz olsun. My Referrals kısmında da kendi referanslarınızı buradan takip edebiliyorsunuz. My Wallets kısmından kendi cüzdanlarınızı girebiliyorsunuz. Banners kısmında sistemi farklı sosyal medya platformlarında tanıtmak isterseniz buradan gifleri kullanabilirsiniz. Bounty kısmı benim de kullanacağım kısım. Buradan YouTube, Facebook, Twitter, TikTok ve Telegram üzerindeki paylaştığınız sosyal medya videolarını göndererek buradan Bounty'de 1 dolarla 100 dolar arasında ödül alabiliyorsunuz. Exchange kısmının daha gelmediğini söylüyor. Buradaki olay şu, mesela Tron kazıyorsunuz. Tron'u LTC'ye çevirip LTC çekimi yapabiliyorsunuz. Bu işe yarıyor.
Settings kısmında da kendi şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Yatırım yapmada buradan oluyor, minimum 10 dolar yatırabiliyorsunuz. Burada işte %114 kazandıran paket var bir gün içinde. %122 kazandıran, %129 kazandıran, %165 kazandıran, %200 ve %300 kazandıran paketleri mevcut. Tabii ki hepsinin kendine göre minimum yatırım tutarları mevcut dostlar. Bakın mesela şu şekilde %114 10 dolar, %122'de 100 dolar, %129'da 300 dolar minimum yatırım istiyor. Yani yatırımınızı arttırdıkça sistem içerisinden bir gün içerisinde aldığınız kar da aynı şekilde artış sağlıyor. Sisteme TRC20, ERC20 ve BEP20 ağı üzerinden USDT yatırabiliyorsunuz. Aynı şekilde BUSD yatırımı da var. Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Dogecoin, Bitcoin Cash, Tron, BNB, Shiba ve Ripple üzerinden, bir de Stellar üzerinden de aynı şekilde yatırımlarınızı yapabiliyorsunuz. Yatırım zaten çok basit. Direkt bunu seçtiniz diyelim. Buraya geldiniz. Yatırım tutarınızı yazdınız. Invest dediniz. Ardından sizi direkt yatırım ekranına yönlendiriyor. Burada vermiş olduğu cüzdan adresine ne kadar yatıracaksak zaten burada çıkıyor. Direkt QR koduyla da cüzdan adresini kopyalayabiliriz. Yatırdıktan sonra otomatik olarak hesabımıza yatırım tanımlanıyor. 24 saat sonra da gelip buradan çekimimizi rahatlıkla yapabiliyoruz dostlar. Sistem bu şekilde. Sizler de üye olmak isterseniz açıklama kısmındaki veya yorumlardaki linkten üye olabilirsiniz. Şimdilik video için söyleyeceklerim bu kadar. Yine videomuzu sonlandırmadan önce açıklamamızı yapmadan videoyu bitirmiyoruz. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde, uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi dostlar, bu tür sistemlerde ve uygulamalarda her zaman para kaybetme riskiniz vardır. O yüzden kesinlikle dikkatli olun. Garanti kazanç diye bir şey bu sistemlerde yoktur. Tekrardan hatırlatmasını yapmış olayım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.